Dostlarım merhabalar. Hareket problemlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir videodayız. Bu videoda biraz farklı şeyler yapalım. Şöyle yeni şeyler yapalım. Göbek atalım mesela <laughs> diyoruz. Ve 13. soruya bakıyoruz. Saat 12'de sabit hızlarla biri Çankaya'dan diğeri Mamak'tan birbirlerine doğru hareket eden iki araç saat 13'te karşılaşıyorlar. Diyorum ki burası Ankara'nın Çankaya'sı. Bir dönemler çok meşhurdu Çankaya Köşkü. Burası da Ankara'nın neresi? Mamak ilçesi. Şimdi bunlar birbirlerine doğru hareket eden iki tane araç var. Bu V1 olsun, bu da V2 olsun. Saat kaçta hareket ettiler arkadaşlar? Saat 12'de birbirlerine doğru hareket ettiler. Saat 12'de hareket ettiler ve nerede karşılaştılar? Böyle bir noktada karşılaştılar. Bu V1 hızıyla bu tarafa gidecek. Bu da V2 hızıyla bu tarafa gidecek. Saatte kaç arkadaşlar? Saatte 13 oldu. Yani her iki araç da ne kadar yolculuk yaptı? Her iki araç da 1 saatlik bir yolculuk yaptı. Güzel. Şimdi soruyu okumaya devam ediyorum. Çankaya'dan hareket eden araç efendim saat 13.45'te Mamak'a ulaşmış. Ne zaman? Karşılaştıktan sonra. Yani ben 13'ten hop buraya geldiğimde ne oldu arkadaşlar? Saat 13.45 oldu. Yani burayı 45 dakikada aldım. Peki burada bir şifreleme değil de bir mantık gösterelim. Mesela V1 hızıyla hareket eden araç 45 dakika yolculuk yaptığında V2 hızıyla hareket eden araç 60 dakika yolculuk yapıyor. Çünkü bu V2 hızıyla Mamak'tan buluştukları yere gelinceye kadar 1 saat geçti. Yani 60 dakika. Bu da karşılaştıktan sonra onun aldığı yolu 45 dakikada aldı. Öyle mi? O zaman V1 hızıyla hareket eden 45 dakika yolculuk yaptığında V2 hızıyla hareket eden kaç dakika yolculuk yapmış oluyor? 60 dakika. Sorunun devamına bakalım. Mamak'a ulaştığına göre tamam, Mamak'tan hareket eden araç saat kaçta Çankaya'ya ulaşır? Yani aslında şöyle söylüyor bize. Bu V1 hızıyla buraya bir saatte gelmişti ya. Bunun bir saatte geldiği yolu V2 hızıyla hareket eden araç kaç dakikada alır? Çok güzel. O zaman V1'in 60 dakikada aldığı yolu V2 kaç dakikada alır? Tamam. Şimdi biz yol bakımından baktığımızda ne yapacağız? İçler dışlar çarpımı yapacağız. Öyle mi Yeliz Hocam?
Öyle hocam.
Harikasın.
Şimdi içler dışlar çarpımı yaptık. Bunun 45 dakikada aldığı yolu bu 60 dakikada almış. Bunun 60 dakikada aldığı yolu bu kaç dakikada alır? 45 çarpı x eşittir 60 çarpı 60. Aslında diğer bir ifadeyle şöyle de söyleyebilirsin. Bunun bu kadar sürede aldığı yolu diyoruz. Yani zamanla yol nasıl orantılıydı? Ben ilk videomuzda anlatmıştım. Doğru orantılıydı. Buraya hız yazınca kafaları karışıyor. O kimin neyi olduğunu <laughs> göstermek için yazdık. İçler dışlar çarpımı yaptık. 60'ı 15'e böldük 4. 45'i 15'e böldük 3. 60'ı 3'e böldük kaç? 20 geldi. 4 çarpı 20'den de kaç etti? 80 etti sevgili arkadaşlar. Demek ki şunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz. O zaman bu 13'te karşılaştıktan sonra 80 dakika daha yolculuk yaparak Çankaya'ya vardı. 13'e kime ekliyoruz? 80 dakikayı ekliyoruz. Buraya eklediğimiz şey kim? 80 dakika. 80 dakika ne? 60 dakika 1 saat, 1 saat 20 dakika. O zaman 14.20'de nereye varmış olur? Çankaya'ya varmış olur. Çankaya'nın bağları, büklüm büklüm yolları. Ne zaman geçiyoruz 14. soruya? Aa da şimdi geçtik. <clears throat> Şimdi yine bu oran orantı mantığına dikkat edelim. Bak hızla zaman ters orantılı. Ama yol ile hız, yol ile zaman nasıl orantılı? Doğru orantılı. Şimdi soruyu okuyalım, 14. soruyu. A ve D kentlerinden aynı anda harekete başlayan iki araç birbirlerine doğru hareket ettiklerinde C noktasında karşılaşıyorlarmış. Şimdi aşağıda bir şeyler de vermiş bana. A ile C arası 60 kilometre, C ile D arası 40 kilometre. Az önce söylediğimiz gibi benim 60 kilometre aldığım yolu Etrabe Hanım 40 kilometre almış aynı sürede. Ben 60 kilometre yol yaptığımda Etrabe Hanım kaç kilometre yapmış? 40 kilometre yapmış. O zaman birimiz 60 ile doğru orantılı, diğerimiz de 40 ile doğru orantılı oluyor. Bunu yazarken de bu A'dan çıkan araç VA, bu B'den D'den çıkan araç da VD olsun. Bu 60 kilometre yol aldığında bu 40 kilometre yol alıyormuş. O zaman yol ile hızların doğru orantılı olduğunu bildiğim için sadeleştirdim. 20'ye böldüm 3, 20'ye böldüm 2, en sade haline dönüştürüm. Diyorum ki bunun hızı 3V ise bunun hızı 2V'dir. Bu 3 adım gittiğinde bu 2 adım gidiyor. Bu 60 kilometre gittiğinde o 40 kilometre gidiyor. Ha hocam hızları bulduk. Aslında hızlarıyla aralarındaki ilişkiyi bulduk. Bütün mesele bu. Tabi burada bir de DB, Doğu Batı. Efendim burası da ne kilometreymiş? M kilometreymiş sevgili arkadaşlar. Buraya kadar da sıkıntı yok.
Eğer diyor bunlar aynı yönde hareket ettiklerinde, yani şöyle düşünün, şekli tekrar buraya taşıyorum. Diyorum ki burası A, burası C, burası D, burası B. Bunun hızı burada 3V idi. Bunun hızı burada 2V idi. Burası kaç kilometreydi? 60'tı. Burası 40'tı. Burası da M kilometreydi. Eğer bunlar aynı yönlü hareket ettiklerinde 3V ile çıkan 3V çarpı T sürede hangi noktaya ulaşıyor? B noktasına ulaşıyor. Çünkü bana diyor ki B noktasında yan yana gelmektedir. O halde 3V çarpı T 60 40 M, yani 100 artı M'ye eşit. Peki bu D'den çıkan araç ne yaptı? Bunun hızı da 2V idi. Yine T süre yolculuk yaptı. Peki ne kadar yol aldı? Çünkü D ile B arası da M kilometreydi. M kadar yol aldı. Gördünüz mü? Vallahi ben gördüm. İster V çarpı T gördüğün yere M bölü 2 yaz. İstersen de ben sana az önce anlattım. Dedim ki bak bunu bunun altına yazarsan işini kolaylaştırırsın. Niye? Çünkü yol eşittir hız çarpı zamanı kullandıktan sonra orantı yapıyorsun. Taraf tarafa bölüyorsun. Böldüğümüzde ne olacak? Şık, şık. Gitti. V çarpı T'ler gitti. Zaten bana M'yi sormuş. O zaman 3 bölü kaç? Burada bu arada 2 vardı. Onu unutmuşuz. Hemen düzeltelim. Çünkü ne dedik? 2V çarpı T sürede M kadar yol alır dedik. Tamam. 3 bölü 2 eşittir 100 artı M bölü M. Ne yapacaksın? İçler dışlar çarpımı yapacaksın. Hadi gelin yapalım. 3 ile M'yi çarptın 3M. 2 ile 100'ü çarptın 200. 2 ile M'yi çarptın kaç etti? 2M. Soru bitti. Niye bitti? 2M'yi eşitliğin diğer tarafına attığımızda 3M'den 2M çıkınca M kalır. M de 200'e eşit olur. Zaten buna göre bana M kaçtır demiş. M de kaçtır? 200'dür sevgili arkadaşlar. Özel sorular. Bunların hepsi sınavda her an karşına çıkabilir. Bu soruları iyi bir şekilde algılamaya çalış sevgili arkadaşım. Burada mesele neydi? Bu 60 kilometre yol yaptığında bu 40 kilometre yapıyordu. Ben diyordum ki sen 3 adım gittiğinde sen de 2 adım gidersin. Niye? Çünkü 60 ile 40, yani yolla hız nasıl orantılı? Doğru orantılı. Boşuna videonun başında orantı kısmını belirtmedim diyorum ve 15. soruya geçiyorum. Şimdi bunun üstüne bir tane yıldız atsınlar etrabe. Niye yıldız atıyorlar? Yıldız atınca ne oluyor? KPSS'de çıkabilir dediğimiz soru tiplerinden bir tanesi. Sabit bir hızla yürüyen deniz. Gelin buraya bir deniz çizelim.
Hocam resmin Kaçtı senin okul?
Yani hayatımda birkaç defa belge alacaktım. Deniz yüzünden alamam. Tabii Deniz ismi kız ismi olarak da kullanılıyor. Erkek ismi olarak da kullanılıyor. Hiç siz mesela Metin isminde bir kız göremezsiniz. Yeliz isminde bir erkek göremezsiniz. Ama Etrabe isminde bilmiyorum yani. <laughs> Çünkü gerçekte hayatımda ilk defa duyduğum için hiç yok.
Hiç yok. Yok.
Kurban olmuşum.
Azerbaycan'da bile nadir.
Kurban olmuşum. Kurban olmuşum.
Evet.
Le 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 kurbane.
Etrabe bile deyince aman yani böyle bir isim mi var?
Kurbane, kurbane. Evet ama Deniz ismi hem kız ismi hem erkek ismi olarak kullanılıyor. Şimdi sabit bir hızla yürüyen Deniz evden iş yerine giderken, tamam mı? Yolun 1/3'ünde. Bak burası ev. Tamam mı? Git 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 git. Burası da iş yeri olsun. Evden iş yerine giderken yolun 1/3'ünü yürüdüğünde demek ki x'lik kısmı burada, 2x'lik kısmı burada. Evden x adım gitmiş ya da x kilometre gitmiş ya da x metre gitmiş. Buraya gelince aklı başına gelmiş. Anahtarını yanına almadığını fark etmiş. Gundi. Anahtarını yanına almadığını fark ettiği için Deniz bir afallamış, durmuş, kala kalmış. Sonra bir hesap yapmış. Deniz yoluna devam etseydi iş yerinin açılış saatinden 6 dakika önce varacaktı. Şöyle düşünüyorum. <clears throat> Deniz eğer iş yerine devam etseydi normalde T sürede vardığı yolu, normalde ne kadar sürede? T sürede vardığı yolu 6 dakika önce varacağına göre T eksi 6 sürede. Peki Deniz'in bulunduğu noktayla iş yeri arası kaç kilometre? 2x kilometre ya da kaç metre? 2x metre. Peki ne kadar sürede varmış? T eksi 6 dakikada varmış. Normal varması gerekenden 6 dakika önce olduğu için. Devam. Yok diyor, eğer diyor gitseydi eve, anahtarı alsaydı, geri dönseydi, tabi bu dönüşlerdeki zaman kayıpları önemsenmeyecek. Şimdi Deniz buradan eve gitti, ne oldu arkadaşlar? X kilometre ya da x metre yol yaptı. Bir de buradan iş yerine gitti. 3x de burada toplam ne kadar yol yaptı? 4x yol yaptı. Peki iş yerine normal varması gereken süreden ne kadar geç kaldı? 6 dakika geç kaldı. O zaman varması gereken süre t dakikaydı. T artı 6 oldu. Olay şu. Yolumuz 2x olduğunda zamanımız t eksi 6. Yolumuz 4x olduğunda zamanımız t artı 6. Doğru orantı var demiştim. Ne ile ne arasında? Ne ile ne arasında doğru?
Söyleyeceğim. Doğru orantı var dedim. Ne ile ne arasında? Yol ile zaman arasında. Şimdi şöyle de görebilirsin. Bak yol artmış, zaman artmış. O zaman bir artarken diğeri de artıyorsa doğru orantı. Ne yapacağız? İçler dışlar çarpımı yapacağız. Birazdan tekrar edeceğim etrafı. İçler dışlar çarpımı yapınca da 2x çarpı t artı 6 eşittir 4x çarpı t eksi 6'ya. Sadeleştiriyorum. 4x'i 2x'e bölünce 2 kaldı. 2t eksi 12 eşittir t artı 6. 2t'den t çıkınca t kaldı. Eksi 12'yi de bu tarafa atınca artı 12. 12 artı 6'dan da cevabımız kaçmış? 18. Şimdi baştan anlatalım bak. Diyoruz ki burada kim var? Deniz var etrafı. Şimdi Deniz yolun neresinde? Yolun tam 3'te 1'inde anahtarını kaybetmiş. Eğer direkt iş yerine gitseydi 2x yol alacaktı. Normalde t dakikada varıyorsa artık t eksi 6 dakikada varacak. Çünkü 6 dakika önce gidiyor. Yok. Yok. Gittim eve, anahtarı aldım, geri döndüm. Bak gittim eve x. Anahtarı aldım, iş yerine geri döndüm 3x. Toplamda 4x yol yaptım. Varmam gerekenden 6 dakika sonra. Yani t artı 6. Diyorum ki 2x de t eksi 6 ise 4x de t artı 6 ise içler dışlar çarpımı yap. T kaç çıktı? 18 çıktı. Harika sorular. Sıkı sıkı not edin video ders notunuza. Şimdi silip devam ediyoruz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Efendim özel bir soru. Sorunun özel olmasının kısmı otobüs ve arabayı kimin çizmiş olması? Etrabe Babayeva'nın çizmiş olması. Özel alan kısmı bu. Yoksa soruda başka bir özellik yok. Ama biraz dikkatle izlerseniz dikkatli çözmemiz gereken bir soru olduğunu da göreceksiniz. Birbirinden 180 kilometre uzaklıkta K ve M noktalarının orta noktasında bulunan. Şimdi ben önce şöyle söylüyorum. Diyorum ki birbirinden 180 kilometre uzaklıkta K ve M noktalarının ortasında bulunan. O zaman bu K ve M kentleri arası 180 kilometre olduğuna göre tam orta noktasında da otobüsle otomobil bulunduğuna göre şurası da 90 kilometre. Burası da nasıldır arkadaşlar? 90 kilometredir. Doğru mu? Tamam. Devam ediyoruz. Otomobil ve otobüs aynı anda ve ters yönde hareket ediyorlar. Yani biri sol tarafa doğru, diğeri de sağ tarafa doğru hareket ediyor. Bu da tamam. Burayı da tamamladık. Hocam başka ne var hocam?
Araçların saatteki hızları sırasıyla 90 ve 60. Sırasıyla yani otomobil 90, otobüs 60. Hızlı olanın kim olduğunu gördük. Hızlı olanın otomobil. Yani tabi burada biraz otomobil otobüsten büyük olmuş. Bu Azerbaycan yapımı olduğu için arkadaşlar ondan dolayı özel tasarım yani. Burası da nedir arkadaşlar? 60 kilometre. Çok güzel, harika. Evet, iki araç K ve M noktaları arasında durmaksızın tur yaptıklarına göre ilk karşılaşmaları orta noktadan yani O'dan ne kadar uzakta olur? Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Zaten yol belli, çok uzun bir yol değil. Bunun saatteki hızı 90, bu bu tarafa doğru gidiyor. Ötekinin saatteki hızı 60, o da bu tarafa doğru gidiyor. Bu 90 ile K noktasına doğru geldi. Sonra buradan tekrar başladığı noktaya geldi. Bunu herhangi bir noktada, şurası olsun mesela, burada bir yakalaması gerekiyor. Şimdi orta nokta olduğu için burası 90 kilometre. Burası x kilometre ise burası nedir arkadaşlar? 90 eksi x kilometre olur. Bu 60'la giden otobüs ise nereye gidecek? Buradaki M noktasına gidecek ve tekrardan buluşma noktasında karşılaşacaklar. O zaman aldıkları yolları şöyle düşünelim. Bu otomobil 90'la buraya kadar geldi, 90 kilometre. Bir 90 kilometre tekrar buluştukları, başladıkları noktaya geldi. Sonra bir x kilometre daha yaptı. Bu karşılaştıkları noktaya varmış oldu. Şimdi şu 60'la giden otobüs ise ne yaptı? M'ye kadar gitti. Sonra geri geldi ve karşılaşma noktalarında buluştular. Aynı anda yolculuk yaptıkları için geçen süreler nedir? Eşittir. Şimdi o zaman biz önce kim için? Önce otomobil için yazalım. Yol eşittir hız çarpı zaman. Otomobil ne kadar yol yaptı? 90 gitti, 90 geri döndü, bir x daha gitti, karşılaştı. Yani 90 artı 90 artı x kadar gitti. Peki hızı neydi? 90'dı. Peki zaman neydi? T'di. Şimdi kim için konuşuyoruz? Otobüs için konuşuyoruz. Otobüs. Güzel. Otobüs için konuşalım. Otobüs buradan 60 ile M noktasına kadar gitti. Bir 90 kilometre yol yaptı. Sonra dönerken de tekrar 90'ı tamamlamadan 90 eksi x'te ne yaptılar? Karşılaştılar. O zaman bu ne kadar yol aldı? 90 eksi x yol aldı. Hızı neydi otobüsün? Hızı 60'tı. Zaman ne? Yine t. Aynı zamanı karşıladılar. Bana diyor ki ilk karşılaşmalar O'dan kaç metre uzakta? X metre uzakta olacak sevgili arkadaşlar. Daha doğrusu x kilometre.
Şimdi hemen şöyle söyleyelim. Burayı düzenledik. 180 artı x. O telefonları elinizden bırakın bakalım. 90 çarpı t'ye eşit. Burası da 180 eksi x. Bu da kime eşit? 60 çarpı t'ye. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Taraf tarafa oranlamayı biliyoruz. Nasıl biliyoruz? Şu siyah kalemle yapalım burada. 180 artı x bölü 180 eksi x eşittir 90 çarpı t bölü 60 çarpı t. Biz bu iki ifadeyi taraf tarafa ne yapıyoruz? Alt alta yazdık. 180 eksi x eşittir 60 çarpı t dedik. Taraf tarafa ne yapmış olduk? Oranlamış olduk. Oranlayınca bir defa t'ler gitti. Çok güzel. 90'ı 30'a böldün 3, 60'ı 30'a böldün 2. Şimdi ne yapacaksın? İçler dışlar çarpımı yapacaksın. Efendim 2 çarpı 180 eşittir 360'a. 2 ile x'i çarptık 2x'e. 3 ile 180'i çarptık 540'a. 3 ile eksi x'i çarptık ne yaptı? Eksi 3x'e. Buradan eksi 3x'e eşitliğin diğer tarafına attık. Artı 3x artı 2x. 360'ı bu tarafa attım. 540 eksi 360. Göbeğim şu anda burada sallanmıyorsa iyi. Görünüyorsa sıkıntı yok. Bırakın telefon dedim. Don't. Arkadaşlar. Don't. Neydi telefonun İngilizcesi? Don't telefon. Telefonu bırak. Efendim 5x eşittir 180. Bu eski millet değil ha. X buradan kaç çıktı? 36 çıktı. Demek ki O noktasından, yani başlangıç noktasından 36 kilometre uzaklıkta ne yaptılar bunlar? Karşılaştılar. Şimdi 17. soruya geliyoruz. Evet, 17. soruda ne var? 360 metrelik bir koşu var. Bu koşuda birinci gelen sporcu ikinci gelen sporcudan 20 metre, üçüncüden ise 37 metre önde bitirmiş. Bunun anlamı ne? Bunun anlamı şu. Bakın 3 tane sporcu var. Birinci sporcu, evet, birinci sporcu 360 metre yol aldığında ikinci sporcunun ne kadarı kalıyor bu 360 metreyi bitirmeye? 360'tan 20 çıkarttık. 340 metre kalıyor. Efendim üçüncü sporcunun ne kadarı kalıyor ona bakalım. Üçüncü sporcunun da 360'tan 37 çıkartırsan ne kalır? 360'tan 37 çıkartırsan 323 metre kalıyor değerli arkadaşlar. Yani birinci sporcu yarışı tamamladığında 360 metre yol almıştır. İkincinin 20 metresi kaldığına göre 340 metredir. Üçüncünün de 37 metresi kaldığına göre 323 metredir. Tamam.
Buna göre ikinci gelen sporcu, yarışı tamamladığında yani 360 metre yol aldığında bunun kaç metre önündedir? O zaman diyorum ki bu 340 yaptığında bu 323 metre yol alıyorsa yarışı tamamladığında 360 metre yol aldığında ne olur? Bu ne kadar yol almış olur? Önce onu bulalım. Şimdi bu soru tipiyle ilgili bir açıklama yapayım. Bir önceki tahtada çözdüğümüz soru bunun güncel haliydi. Geçmiş yıllarda ÖSYM'nin bir soru tarzıdır. Efendim kitaplarda, soru bankalarında, deneme sınavlarında sıklıkla karşılaşabilirsin. Biz de burada bilgilerimizi pekiştirelim diye söyledik. 340 metre yol aldığında 323 metre yol alıyor. 360 metre yol aldığında ne kadar yol alır? İçler dışlar çarpımı. 340 çarpı x eşittir 360 çarpı 323. Ne yapacaksın? Hemen söyleyeyim sana. Efendim ben bakıyorum buna 17 eklediğinde 340 ediyor. Bunu 17'ye böldüm. Kaç etti? 20. Bunu 17'ye böldüm. Kaç etti? 19. Efendim 360'ı 20'ye böldüm. Burası kaç? 18. 18 ile 19'u çarpınca ne yapmıştı Yeliz hocam? Ne demiştik? Efendim bundan 20 tane olsa 360 eder. Bir tane 18 çıkarttığımıza göre 360'tan bir tane 18 çıkartırsak 342. Demek ki sorunun cevabı 342 mi? Hayır. Niye hayır? Çünkü bu 360 metre yol aldığında bu 342 metre yol alıyor. Yarışı bitirmesine ne kadar kalmış? Buradan hesaplayalım. Çıkarttığımız zaman 18 metre kalıyor. Demek ki ikinci sporcu yarışı bitirdiğinde üçüncünün bitirmesine ne kadar yol kalmış? 18 metre yol kalmış diyoruz ve 17. soruyu tamamlıyoruz. Sırada kim var? 18. soru var. 18. soruda ne yapacağız arkadaşlar? Hızları dakikada 24 metre ve 16 metre olan iki bisikletli çember üzerindeki X noktasında, demek ki dairesel bir pist. Aynı anda ters yönde, yani diyelim bu 16 ile sağ tarafa gidiyorsa bu da 24 ile sol tarafa doğru yolculuk yapıyor. Soruyu bir okuyalım bakalım ne olacakmış. Hareket ettikten 8 dakika sonra karşılaşıyorlar. Bu hızlıysa hızla zamanı çarptığında, yani 24 ile 8'i çarptığında şurada karşılaşmış olsunlar. Bu yol ne kadar? 24 çarpı 8. Bir de bu yolu da söyleyebilirsiniz. Bu yol ne kadar? 16 çarpı 8. 24 ile 8'i çarpalım bakalım kaç geldi. Efendim diyorum ki 160 oradan Güzel. 32 daha eklediğimizde kaç etti? 192. Demek ki şu gördüğümüz yol eşittir 192 metre. Peki bu yol ne kadar? 128 metre. Bunlar geldiler burada karşılaştılar. Karşılaşma noktaları. Bu 16 ile sol tarafa doğru giderken bu da 24 ile tekrardan sağ tarafa gitmeyi arzuluyor. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Karşılaştıktan sonra hareketlerden yavaş olan şu 16 kaç dakika sonra X noktasına varır? Neyi biliyorsun? Yol eşittir hız çarpı zamanı biliyorsun. Yolumuz ne kadar arkadaşlar? Ne kadarmış bu yolu bakalım. 192. Hızımız ne kadar? 16 çarpı t. Şimdi 192'yi kime böleceksin? 16'ya böleceksin. Ne yaptık arkadaşlar? 192'yi 16'ya böldüğümüz zaman 12 çıkar. Ben nasıl buldum biliyor musun? Şöyle buldum. Dedim ki lan 160 olsa 10 tane, oradan 32 kalıyor. 2 de oradan 10 artı 2'den 12 tane diyoruz. Hareket problemlerimize tüm hareketliliğimizle devam ediyoruz. Sen de unutma, nerede hareket orada bereket.